Sağ olun abi. Saygılar.
Susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Hazır mikrofonlar burada, gel.
Değerli arkadaşlar, uzun zamandan bu yana Kanal A isimli operasyonel yayın yapan bir televizyon kuruluşunun resmi tarihten Gerçek Tarihe adlı programında bütün milli değerlerimize ve tarihimize küfretmeyi alışkanlık haline getiren iki kişi düzenli olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e, Cumhuriyet değerlerimize, milli değerlerimize açıkça hakaret ve küfür etmektedir. Değerli arkadaşlar, bu yayın yalan, iftira, hakaret, küfür üzerine kurulmuş bir yayındır. Bakın, her hafta yayınlanan bu programda Cumhuriyet Halk Partisi için, Atatürk için, İsmet İnönü için ve Cumhuriyet rejimi için atılan iftiralardan birkaç örneği sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlar din ve Allah düşmanı diyorlar Atatürk'e ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Allahsız Cumhuriyet Halk Partisi diyorlar. Milletvekilleri Allah'a küfretti diyorlar birinci mecliste. Bayrağı, namusu, milleti en zor dönemlerde o çukurun içerisinden çıkaran büyük insan Mustafa Kemal Atatürk'e ve onun kadrosuna, arkadaşlarına bu kadar utanmazca hakareti, küfrü televizyon ekranlarından 77 milyonun yüzüne baka baka edebiliyorlar, bu yalanı, iftirayı atabiliyorlar. Atatürk ve İnönü küfrü teşvik ediyor diyorlar. Bunlarda ırz ve namus yok diyorlar. Ahlaksızlığın hangi noktaya geldiğini.
Ve bütün yayıncılık anlayışları boyunlarındaki tasmaya bağlı olan bu iftira sahipleri, bu riyakarlar, bu sahtekarlar çıkıp televizyon kanallarında Cumhuriyet Halk Partisi için, Mustafa Kemal Atatürk için boyunları tasmalı Allahsız partinin kapı kulları diyorlar. Bu utanmazlara millet olarak cevabını vermek üzere buradayız. Değerli arkadaşlar, her hafta bu yayınlar tekrar ediyor. Bunlar açıkça milleti tahrik etmeye dönük, milletin milli değerlerini tahrik, tahkir etmeye dönük yayınlar. Düşünün ki bir televizyon kanalında bu memleketi en zor dönemlerinde namusunu, bayrağını kurtarmış kadrolarına böylesi bir kurumsal hakaret sistematik biçimde devam ediyor ve bu yayın kuruluşlarını kontrol etmekle görevli, denetlemekle görevli Radyo Televizyon Üst Kurulu buna sessiz kalıyor. Çünkü
Taşırma, RTÜK şaşırma, sabrımızı taşırma. RTÜK şaşırma, sabrımızı taşırma.
Radyo Televizyon Üst Kurulu kanunu açık. Bu yayın doğrudan doğruya halkı din, mezhep, ırk ayrımı ekseninde kin ve düşmanlığa sevk etmeye dönük bir yayın. Bu yayın açıkça dini duyguları kullanarak toplumun önemli bir kesimini, milli değerlerini aşağılamaya, milli değerlerini küçümsemeye, tahkir etmeye dönük bir yayın. Radyo Televizyon Üst Kurulu yasasında buna ilişkin yaptırımın ne olacağı açıkça belli. Diyor ki önce para cezası vereceksin. Ondan sonra devam ederse yayın durdurma cezası vereceksin. Günlerden bu yana bu yayınlar için her hafta şikayette bulunduk. Birinci hafta 12 bin lira para cezası verdiler. Aynı yayını artırarak devam ettirdi bu kanal, bu iftiracı kanal. İkinci haftaki yayınla ilgili yayın durdurma cezası vermesi gerekir iken dönüp uyarı cezası vermeyi planlayan bir radyo televizyon üst kuruluyla karşı karşıyayız. Bu kurul artık iktidarın borazanı olduğunu ya tescil edecektir ya da hukuka sahip çıktığını milletin önünde gösterecektir.
İstifa! RTÜK istifa!
2003 yılının Temmuz ayında dönemin siyasi parti lideri Cem Uzan bir mitingde Bursa'da konuşma yapıyor. Mitingde söylediği söz Allahsız Tayyip sözü. Sadece söylediği bu söz nedeniyle Star Televizyonu başta olmak üzere 5 yayın kuruluşu, Uzan grubuna ait 5 yayın kuruluşunun her birine 30'ar gün yayın durdurma cezası verdi. Kim verdi? Bu kurul verdi. Radyo Televizyon Üst Kurulu verdi. Tayyip'e Allahsız dersen 30 gün kapatma cezası, Atatürk'e küfredersen mükafat veren bir anlayışla Radyo Televizyon Üst Kurulu'nu yönetmeye çalışıyorlar. Şimdi bu millet bilmez, vatan bilmez, bayrak bilmez, milli değerleri bilmez anlayışa karşı RTÜK önünde, RTÜK'ün bu yanlı ve taraflı iktidar yanında, iktidar talimatıyla hareket eden tutumuna karşı bugün protesto için milletvekillerimizle ve vatandaşlarımızla buradayız. Siyah çelenk koyduk. Biraz sonra RTÜK Başkanı'yla da görüşeceğiz. Durumun ciddiyetini anlatacağız. Cumhuriyet Halk Partisi 11 milyon oy almış bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi 1 milyonun üzerinde seçmeni olan bir partidir. Bu üyesi olan bir partidir. Bu 1 milyon üye, 11 milyon seçmen son nefesine kadar kurucu liderleri Mustafa Kemal Atatürk'ü,
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
İsmet Paşa'yı,
Kemal'in askerleriyiz.
İsmet Paşa'yı, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve Cumhuriyet değerlerini savunmakta, korumakta kararlıdır. Şimdi Radyo Televizyon Üst Kurulu ya görevini yapacak, hukuka uygun hareket edecektir ya da milletin değerlerine bu hakaret karşısında 1 milyon üye, 11 milyon seçmenin ne yapacağını hiç kimse hesap edemez. Kimseye
eller kırılsın, Ataya uzanan eller kırılsın.
Türkiye'nin dört bir yanında kimseye, ne Atatürk'e ne Cumhuriyet'e dil uzattırmayız. Hepinize saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Satılık medya istemiyoruz. Satılık medya istemiyoruz.